Saçlarımdan çutur tepe, yerlerden sürükler Canıma çözün boş ver için tehlike cihindir Fantezi dükkan bre bu da hiçbir şey Korkma lan ben, sağlık yerlerimde, imanla vur bana vur bana, vur, vur bana. Bebeğim dediğim anda vur bana Vur bana, vur vur bana Gel bana, gel gel bana Korkma benden sak kendimi Bebeğim dediğim anda vur, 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 vur bana Vur bana, vur bana, vur bana, bana. bana. Saçlarımdan tutun bebeğim

gel bana Korma benden sen gel Yine bebeğim dediğim anla bana Çocuk bana bana Olur bana, bana, bana. Dur, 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 dur. Saçlarımdan şu tönke Beni yerlerde sürünke Canım acısın boş ver Bu neydi geçeyim Fantazi dünkü amrekarek Vur bana. vur bana, vur, vur bana, gel bana, gel gel bana. K Anfang sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vur bana, vur, vur bana, gel bana, gel gel bana. Køkan önden sal kendini bebeğim dediğim anda vur bana. Vor